Bir fırsatı boşa harcadıktan, bir hata yaptıktan ya da tam olarak istediğini aldıktan sonra ne sıklıkla bunun olacağını zaten biliyordum dedin. Bazen dinler ve cevap verirsin. Ancak iç sesini ve içgüdülerini daha sık dinlemeyi öğrenmelisin. Bu, tercihlerini daha güvenli bir şekilde ifade etmeni ve gücünde yaşamanı sağlar. Benzersiz olduğun için kişiliğinin farkına varır veya özel bir mesaj alırsın. Her yerde ve her an mesaj alabilirsin. Bunun birçok yolu var. Birkaç örnek arasında sessizce oturmak, kitap okumak, başka biriyle sohbet etmek, müzik dinlemek, televizyon izlemek, bir makaleyi okumak için internetteki bağlantıyı ziyaret etmek veya bir parkta dolaşmak sayılabilir. Her gün mesajlar ve seslerle dolup taşıyorsun. Uyurken bile rüyalarından mesajlar alırsın. Sürekli olarak ne istediğini, alternatiflerinin ne olduğunu ve nasıl hissetmen gerektiğini söyleyen karmaşık dağınık bir dünyayla herhangi bir senaryoda neyi sevdiğini, düşündüğünü veya ne yapmak istediğini bilmek imkansızdır. Bu gürültüye rağmen tanımak, duymak ve dinlemek yeteneğini geliştirebilir. Burada kafanın içinde duyduğun birçok sesi anlamlandırmak için yapman gerekenlerin bir listesini bulacaksın. Kendi kendini yitiren düşüncelerinden kurtul. Olumsuz düşünceler zihnini tıkadığında kendini dinlemek kolay değildir. Kararından şüphe etmeye başladığında olumsuz düşüncelerinin farkında olmak çok önemlidir. Olumsuzluğun farkına vardıktan sonra kendini ondan uzaklaştırmalısın. Olumsuz düşüncelerin olmadığını kendine sürekli hatırlat. Gerçekten de düşüncelerin zaman zaman kendinden şüphe etmene neden olacak şekilde programlanmıştır. Artık bu olumsuz fikirlerden ayrılma ve yalnızca gerçeklere odaklanma yeteneği edinmelisin. Olumsuz düşüncelerin zihnimde gezinmeye başladığını fark ettiğim an bunları yazarak zihnimi tüm olumsuz düşüncelerden arındırmaya çalışırım. Fikirlerimin üstesinden geldikten sonra aslında onların algıladığım kadar korkunç olmadığını fark ettiğimi keşfettim. Umut, iyimserlik ve öz farkındalık için her zaman bir yer vardır. Güçlü yönlerini tanı. Niteliklerini bir dakikalığına düşün. Güçlü yönlerin neler? Mükemmel olduğun ve başkalarının neredeyse sana hayran olduğu birkaç şeyi düşünebilirsin. Bir sonraki aşama güçlü yönlerin konusunda gerçekçi olmak ve karar vermene rehberlik etmelerine izin vermektir. Kendini dinle ve başkalarının eksik olduğu farklı bir bakış açısına sahip olduğunu kabul et. Güçlü yönlerini fark edersen ve en önemli seçimi yapmak için benzersiz bir yerde olduğunu kabul edersen kendini dinlemek daha kolay hale gelecektir.
Kendine karşı nazik ol. Bildiğin gibi bu hayatta kötümserler ve iyimserler var. Sürekli olarak kendinin en sert eleştirmeniysen kendinden şüphe duymaktan kaçınman zordur. Ve eğer özgüvenin yoksa o zaman başka birinin bakış açısını kendine göre uygulamak basittir. Bunu önlemek için kendin hakkında iyimser olmalısın. Olumlu bir şekilde kendi kendine konuşmayı teşvik etmek için kendinle bir çocukla veya sevilen biriyle konuşuyormuş gibi konuşmaktır. En iyi arkadaşın sana yeterince iyi olduğuna inanmadığını itiraf ederse tepkini düşün. Nasıl tepki verirdin? Şüphesiz aynı fikirde olmazsın ve arkadaşının yanlış düşündüğünü düşünürsün. Bu, kendine sağlaman gereken teşvik, destek ve sevgi türüdür. Çünkü kimse kendin hakkında olumlu konuşmanı engelleyemez. Sağlam kararlar verme kapasitene güven. Eğer kendini dinlerken zorluk yaşıyorsan, büyük olasılıkla zaten başarısızlıkla karşılaştın. Belki bir iş kurmaya çalıştın ama başaramadın. Ya da iş yerinde ciddi bir hata yaptın ve iş arkadaşlarının önünde kendini utandırdın. Bu faktörler güvenini ve kararına güvenme yeteneğini zayıflatabilir. Ancak bu başarısızlıklar sağlam kararlar verme kapasitemize olan inancımızı kaybetmemize neden olmamalıdır. Sezgilerini takip etmeye karar versen bile istediğin sonuçları hemen alamazsın. Belki de yeni bir işe başlamaya çalışıyorsun ama ayaklarını yere sağlam basmak için mücadele ediyorsun. Nihayetinde hangi yolu seçersen seç, başarısızlığın başarının gerekli bir bileşeni olduğunu anlamak çok önemlidir. Başarısızlık, başarı ile eş anlamlı değildir. Bunun yerine başarısızlık olgunlaştığının ve gelecekteki başarıya yaklaştığının bir işaretidir. Artık sağlam kararlar verme, iç sesini dinleme ve başarısızlığın oyunun bir parçası olduğunun farkına varma kapasitene güven. Kendini kabul et. Kendini kabul etmek genellikle güvene doğru atılan ilk adımdır. Kendinde değiştirmek istediğin yönlerin olsa da kendini kucaklamak, doğuştan gelen değerini tanımak anlamına gelir. Kendini kabul etmek, tuhaflıklar ve zayıflıklarla dolu insanlığını kabul etmeyi gerektirir. Kimse kusursuz değildir. Kendini anlamıyorsan ve hayatını ne yapman gerektiğini seçmede başkasının daha yetkin olduğuna inanıyorsan, herkes kadar mükemmel olduğunu kabul etmelisin. Herkesin kendine özgü olumlu veya olumsuz özellikleri olabilir. İşinle iş arkadaşlarının çalışmaları arasında karşılaştırmalar yapmak doğaldır. Ancak bu karşılaşmadan çıkardığın sonuç yeterince iyi bir insan olmamansa yanılıyorsun demektir. Başka bir haksız karşılaştırma yaptığında önceki nitelikler listeni hatırlamanı veya birkaç yıl önceki kendini düşünmeni istiyorum. Aradan geçen yıllarda büyüdün mü? Cevabın evetse bu mükemmel bir karşılaştırma.
Her gün mesajlar ve seslerle dolup taşıyorsun. Bu mesajları bazen dinler ve cevap verirsin, bazen de vermezsin. İç sesini daha sık dinlemeyi öğrenirsen hayatının ne kadar değişmiş olduğunu görürsün. Çünkü bilginin armağanı tercihlerini daha güvenli bir şekilde ifade etmeni sağlar.